Merhaba arkadaşlarım. Kanalıma yeni gelen için tabii ki adım Liliya CHİPARİS. Abone olun. Abone yanında zil çam gibi var. Ona basarsınız, yeni videolar bildirime gelecek ve kolay izlersiniz. Abone olun çünkü daha güzel şeyler öğrenebiliriz. Ve tabii ki kim run öğrenmek istiyor, devam ediyoruz. Paylaşırsınız sevinirim. Daha çok insanlar kendinize daha memnun olursa, daha değişik kendinize hissetmesi için. Şimdi formül size hazırladım ve isterseniz beraber yaparız. Çünkü çoğulu artık biliyorum runlarla çok güzel ilgileniyorsunuz. Runları ben de çok seviyorum. Bu formül para, bereket iş için güzel mükemmel hazırlaması yaptığım için sizin için nasıl size söyleyeyim, iş arayan istiyor, iş bulmak için yapabilir. Kim iş kurdu, ortak iş yapıyor, onu da faydası bu formül umarım iyi olacak. Kim mesela benim gibi YouTube yapıyor ya başka bir kanal ve daha başarılı olması istiyor. Ofis var, başka işleri de yapıyor, daha başarılı olması istiyor. Bu da run formül yapabilir ve ofiste, iş yerinde de koyabilir ya yanınızda taşınırsınız. Tabii ki cep olması daha iyidir. Hani bazen çantada da koyuyorlar. Çantada biraz uzak oluyor ama cebinde olunca daha yakın oluyor. Böyle güzel, mükemmel bir formül hazırladım size. Görüyorsunuz. Fehu var, Perto, Teyvaz, Berkana ve Laguz. Ben nasıl görüyorsunuz resimde aynı şekilde ne yapıyorsunuz? Hani sıralama, ben de bilerek size de sıralama da hazırladım, görüyorsunuz. Ve her run ne içinde ihtiyacınız var, nasıl yardımcı olur? Tabii ki kim artık not alıyor, seviniyorum. Ben de size tercüme de ettim. Umarım <laughs> güzel olacak. Şimdi Fehu ne için biliyorsunuz, çoğulu kim bakıyor, kim biliyor. Fehu birinci. Ne için? Sorunlar çözmesi yardımcı da oluyor. İş başarıyla ulaşmaya yardımcı oluyor.
Parayla kazanmaya yardımcı oluyor. Maddi refahı elde etmeye yardımcı da oluyor. Ve hani her şeyinden mükemmel daha güzel yolları olması için mülkü koruyor. Kişinin gücünün doğru kullanmaya yardımcı oluyor. Devamlı tabii ki bir sürü de var. Ben sizin fazla vakit almayayım için Perto'da anlatacağım. Sıraya sırayla anlatacağım size hangi ne için ve onu isterseniz pauzda koyabilirsiniz ve not alırsınız, çok sevinirim. İleride belki de kendinize de yapabilirsiniz. Şimdi Perto. Fehu kırmızı renk görüyorsunuz. Ben tek tek renkleri bilerek de size de hazırladım. Şimdi Perto siyah renk ve ne anlamında gelir şimdi bakacağız. İkinci çizeceksiniz. Ne yapıyor? Tercüme de ediliyorum. Şimdi Perto ne için? Para olmanıza yardımcı oluyor. Maddi refah elde etmenizi sağlar. Ve tabii koruyor ve kendinize güç veriyor. Hayatınızda daha enerji bol, evrenle bağ da koruyor. Devam ediyoruz. Neymiş? Teyvaz. Ona da şimdi bakacağız neyin var ne yok. Umarım <laughs> sizin vakit almayayım fazla ama Rum için gerçekten çok saygı olmak gerekiyor ve inanarak güzel saygıyla yaptıktan sonra sonuçları güzel alabilirsiniz. Şimdi Teyvaz. Teyvaz da kırmızı renk görüyorsunuz. Perto siyah. Teyvaz açık kırmızı ama kırmızı olsun bir şey olmaz. Çünkü açık koyu artık fark fazla da yok. Şimdi Teyvaz amacına ulaşmaya yardımcı oluyor. Güç veriyor. Düşmanlarından size de koruyor. Kendinize toparlamak yardımcı oluyor ve bir karar varsa karar alması için yardımcı oluyor. Kim ortak iş yapıyor ya başka şeylerle onu ortakla anlaşma da iyi yardımcı da oluyor. Devam ediyorum. Berkana dördüncü. Tabii ki şimdi formül çok kolay. Kolay ama öğrenmek isteyen seve seve öğrenebilir. Berkana görüyorsunuz yeşil renk dördüncü. Evet, sırayla yapacağız. Berkana Size hani ne olarak toparlamaya yardımcı oluyor. Tabii ki maddi refah yardımcı da sağlıyor oluyor. Yolları da açıyor. Kendiniz, sevdikleriniz ya iş yerinizde kim çalışıyor onlara da koruma altından da alıyor. Ve kendinizi daha ilişki mesela kim kariyer yükselmek de istiyor yapabilir. Ne oluyor? Berkana yardımcı oluyor. Patronla daha güzel irtibat kurmak ya ortak kim iş yapıyor irtibat güzel kurmak yardımcı oluyor. Ve Laguz. Laguz da yeşil renk görüyorsunuz. Umarım güzel şey öğreniyoruz. Sizi seviyorum. Şimdi bu şekilde anlatacağım. Laguz da ne demek? Laguz olmaya yardımcı oluyor. Ve olduğunuz gibi kabul etmeye ve olumsuz şeyler yapmak yardımcı da oluyor. Tabii ki koruma altından da alıyor size ve kendinizi daha güçlü, daha verimli, daha mükemmel yardımcı oluyor, olmaya yardımcı oluyor. Şimdi ve doğru karar vermeye yardımcı oluyor söyledim. Yeşil, koyu yeşil ama isterseniz tabii yeşil sadece kullanabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Ben size ufak hazırladım. Sonra en son anlatacağım. <laughs> Vakit almayayım ama bu mutlaka kim istiyor runlar öğrenmek, daha başarılı olmak, tek tek run ne demek de not alıyorsunuz. İleride size faydası olacak ve daha inanarak, güvenerek yapmak. İlk önce ne yapıyoruz? Fehu çiziyoruz. Ben size gösteriyorum. Güzel olması için. Tabii ki sabırsız da insanlar var ama ne yapabilirim? Bu şekilde ilk önce fehu yapıyoruz. Evet. Sonra Berkan. Oy, pardon. Perto. Perto yapıyoruz. Siyah kalemle. Perto da yapıyoruz. Onu çok dikkat olmak gerekiyor. Bu şekilde renk renk kalemlerle yapabilirsiniz üst üste. Gördünüz. Feho var. Sonra perto yaptım. Devam ediyoruz. Teyvaz.
Teyvaz'da neymiş üçüncü kırmızıyla? Şimdi çok önemli şeyler dikkat olması için söylüyorum. Mesela gördünüz feho yaptık yukarıdan aşağıya. Sonra perto yaptık. Aldık şunu siyahla yaptık bu şekilde. Neymiş? Teyvaz. Alıyorsunuz tekrar kırmızı kalem ve siyah perto üzere çiziyorsunuz teyvaz. Bu çok dikkat olması gerekiyor. Devam ediyoruz. Dördüncü Berkana. Berkana da çiziyorum size. Umarım vakitiniz var. Dikkat etmeye çalışıyorum. Berkana da çiziyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Berkana, Perto Teyvaz, hani ana çizgi üzere çiziyorsunuz. Ay, buradan çiziyorsunuz. Berkana'ya çiziyorsunuz yeşille. Ne kaldı bizde? Laguz kaldı. Laguz'da şimdi ben çiziyorum, size de göstereceğim. Nasıl yapıyorsunuz laguz? Buradan yeşil kalemle aşağıya kadar yapıyorsunuz ve laguzu çiziyorsunuz. Bu şekilde ne oluyor? Hazır para, bereket, bolluk. Kim kariyer yükselmek istiyor, kim ne istiyor, yardımcı umarım olur. Tabii ki ben her zaman söylüyorum, severek yapmak lazım, inanmak. Çünkü evren merkezi çok güzel bize yardımcı oluyor. Bir de size söyleyeyim, bu büyü değil. Bu sadece enerji olarak dünyada daha din olmadan bu yazılar vardır. İnsanlar kullanıyorlardır ve daha mükemmel kendinize hissediyorlar. Arkadaşlar, böyle büyük taşınmak kolay olmuyor. O yüzden tek tek anlattım. O yüzden böyle ufacık yapıyorsunuz. Bir güzel poşet içinden koyuyorsunuz. Kim ve cebinde taşınsınız daha iyi. Dolunay yaparsınız daha mükemmel. Çoğulu runlar ve run formül tabii ki daha mükemmel dolunay yapmak. Neden? Ay artık doldu ve yeniden ay olmaya başlayacak. O zaman enerji değişiyor ve daha güzel runlarla bağ kuruluyor ve daha güzel mükemmel sonuçları çabucak oluyor.
Tabii ki bana bazen yazıyorlar, abla olmadı. Belki sizin çakralar kapalı, belki sizin içinden çok nefret dolu, temizlemek lazım, af dilemek, affetmek bunu gerekiyor. Çünkü sadece ben başka uzmanlar kim ne veriyor her zaman yardımcı oluyor. Ne yapıyoruz? Aldınız, isterseniz tabii ki erkekler cüzdan da koyabilir. Cüzdan zaten her zaman pantolonda taşınırsınız. Kadınlar çantaya koyarlar ama cebinde olsa daha iyi. Çünkü daha yakın olması gerekiyor. Arkadaşlar size fazla oyalamayayım. Kısaca söyledim, tekrarlıyorum. Sırayla nasıl yaptım? Aynı şekilde siz de yapıyorsunuz. Feho kırmızı ile birinci, ikinci perto siyahla, üçüncü teyvaz kırmızıyla, dördüncü berkanlı yeşille ve beşinci laguz yeşille. Bu şekilde kolay, güzel, umarım yardımcı oldum. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız ve bol bol başarılar diliyorum. Yorumlara yazın. Ne istiyorsunuz, ne için seve seve sizin için videolar hazırlayacağım. İyi ki varsınız.